Eşime hep diyorum ki bana çiçek alma, hani çiçeklere para verme. Çünkü soluyorlar ve ben onları çöpe atıyorum. Böyle parayı sanki çöpe atıyormuş gibi hissediyorum. Ya ben o çiçekleri birkaç kere çöpe atınca kendimi çok kötü hissettim. O yüzden dedim ki çiçek alma. O da artık çiçek almıyor. Bu tür şeyler alıyor. Ama Sevgililer Günü için aldığı en iyi hediye. <laughs> Yani diğer telefonu aldığında da öyle <laughs> demiştim. Ama bunu kendisine almıştı ve ben gerçekten bu telefonu çok beğendim. Özellikle ekranı o kadar aydınlık ki çok hoşuma gitti ve dokunmatiği efsane güzel. 200 megapiksel fotoğraf çekiyor. O yüzden çok istiyordum. Fotoğrafları harika çekiyor. Yani video kalitesi yine 1080 olsun. Samsung da öyleydi. İnşallah bir gün biz de 4K çekim yapabilen bir kameraya sahip oluruz. Buradan eşime tekrardan çok çok teşekkür ediyorum bu güzel hediye için. Ve bu da diğer hediyem. Açalım hemen bakalım neymiş. Bugün geldi ikisi de. Telefon daha önce gelmişti. Ama yine de Sevgililer Günü için alındığı için <laughs> cümle kuramadım. Bu videomda yer vermek istedim tekrardan. Bu da saç maşası. Ben normal maşa yapamadığım için vak maşa istiyordum. Ondan aldım. Hemen açalım bakalım. 200 dereceye kadar ulaşıyor. Ya benim saçlarım gürdür. Saçlarımı çok seviyorum bu arada. Zaten az çok videolarımı izleyenler bilir. Gür olduğu için biraz derecesinin yüksek olması gerekiyor. Sonra tutmuyor saçlarım. Rengi de bayağı bir iyiymiş yalnız. Aa, çok güzel. Şu şekilde. Hatta şöyle düz tutayım. Ben şunu bir iki dakika fişe takayım arkadaşlar. Bakalım. Hemen açalım.
Bu arada ışığı sabit yanıyor ama kamerada neden öyle yanıp sönüyormuş gibi çıkıyor bilmiyorum. Evet. Çok güzel. Evet. Şuraları ısınmıyor ama uf, bu ne? Çok ısındı. Yani anca benim dolgun, gür ve güzel saçlarımı işte bu ısı yapabiliyor. Ben bunu koltuğa koymayayım. Nereye koyayım? Şurada bir kağıt var, ona koyayım. Koltuğa zarar gelmesin. Evet, maşa biraz soğusun. Bir fotoğraf ve bir story alayım. Çöpleri alalım, masamızı toplayalım. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama story'yi, Reels'ı, Shorts videosunu herhalde günü gününe atarım hemen düzenleyip. Şimdi bir kahvaltı hazırlayayım. Eşim annesini hastaneye götürdü. O yüzden şu an evde değil. Geçen kayınvalidem diyor ki hangi güne randevu aldın? O da diyor ki 14 Şubat'a. Aa diyor, niye 14 Şubat'a aldın? <laughs> Eşim de dedi ki ne olacak anne, bir şey olmaz. E diyor, niye karınla vakit geçirmeyeceğim? <laughs> Ay dedim anne ne alakası var? Kayınvalidem öyle şeylere önem verir de. Ama onun sağlığından önemli değil. Çünkü sağlık daha önemli, bakılsın da. Gelirler zaten birazdan. Hemen küçük minnoş bir kahvaltı hazırladım. Biliyorsunuz küçük aşkımın ayağını alçıya aldılar. O yüzden biz bugünü evde geçireceğiz. O yüzden de diyorum ki yeni aldığımız kek kalıbını bir deneyelim. Onda ben bir kek yapayım, bakayım. Becerebilecek miyim? Umarım beceririm. Çünkü ilk defa kek kalıbında kek yapacağım. Hep borcamda falan yapıyordum. Ay saçım başım ne dağınık.
En çok zeytinlerin için cami
Gel kuzum, ne oldu? Ne oldu aşkım? Yemek yiyelim, ondan sonra uyursun. Hadi gel. Açsın annem, saat geç oldu. Dün o kadar çok yoruldum ki şu halime bir bakın. Ah ya da bakmayın, siz bilirsiniz. Bir de diyorum ki lavaboyu ve tuvaleti temizleyeyim, nasıl olsa evdeyim. Yani bir şey yapmayacağız. Aslında biz bugün dışarı çıkacaktık, yemeğe gidecektik ciğerci Apo'ya ama olmadı, olsun. Allah daha kötüsünden saklasın. Rüzgarımın ayağı iyileşsin. Ondan sonra yine biz gezmeklere gideriz. Ama önce onun sağlığı. O da kalktı şimdi benim kuzum.
Aşkım, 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 aşkım. Oradan bir tane finduk finduk parmak çıkmış.
Bütün fikirlerin net şekilde Bu cami
Annesinin güzel kuşu bu. Annesinin güzel bebeği. Bak bakayım bana. Saçları da yağlandı kuzumu. Duşa sokacaktım ben. Sokamadım. Kafasını yıkayacağım sadece. Artık 2 dakika.
Bugün sizlerle İstanbul Fatih ilçesine bağlı Sultanahmet'te bulunan Sultanahmet Camii'ni paylaşmak istiyorum.
Ah ah. Güzel aşkım benim. <laughs> Yakışıklı. Yatak modelli saçlarını yerim senin.
1. Ahmet tarafından 17.
Miniğim.
yüzyılda mimarisinin yetiştirdiği
Oy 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 oy, oradan da minnoş minnoş parmakları görünüyor. Kuzum benim. Hadi mama yiyelim. Arkadaşlar tuvalet ve lavaboyla başlayayım istiyorum. Tuvalet o kadar çok battı ki size anlatamam. Gerçekten çok kirlendi. Artık onu güzelce temizlemem gerekiyor. Anneciğim kapıyı açıversene.
Devam ediyor mu?
Silikonlar bile kapkara olmuş tozdan. <laughs> Kireç.
Erol abi çağırıyor. Stop yap, play yap. Öyle oldu. Başka türlü olmaz. Masa gelmedi değil mi?
Yok, daha gelmedi o.
Gelmesi lazım. Onu mesaj atmıştım.
Yok yok, gelmedi.
Belki erkenden hallettim işte diyor.
E tabii canım, erken erken bitti.
Alo. Abi ne yapıyorsun Ayhan ben? İyidir valla, işler nasıl gidiyor? İzinliyim bugün, evdeyim ben de ya.
Kahve yapıyorum ben de. Kahveden sonra iş ve yemek faslı beni bekler. Ama önce bir enerji depolayalım. Tuvaletin halini gördünüz. Of, çok kötü. Belki video çekmem lavaboyu silerken. Çünkü bayağı bir kirli olduğu için hemen hızlı hızlı yapayım.
O telefon ya başımıza bela.
Zaten daha kek yapacağım, yemek yapacağım. Uzun sürer.
Senin telefona ya bizim telefonu almadım senin telefonunu.
Olmuyor mu?
Yok dedi. Olmadı değil mi? Telefon.
Aşk fındığım, hoş geldin.
Test edelim. Hoş bulduk. Treni şu düğmeye bastık, gidiyoruz.
Hı.
Diğer durağımıza geldik. Oraya bas bakalım, gitsin. Neden olmuyor? Çünkü şuraya, saç şuraya, saç şuraya, saç şuraya, saç şuraya. Saç şuraya, saç şuraya. Ve 11, ve 11.
Enerjimi topladım ve geldim tekrar banyoma. Hemen şurayı temizlemem gerekiyor. Üf, iğrenç oldu ya. Bir aydır temizlemiyorum gerçekten. Öyle güzel temizledim ki tuvaleti. Çok güzel oldu. Pırıl pırıl tertemiz. Oy. Çamaşır suyunu boca ettim üstüne. Ama bakın lekeden, kirden eser kalmadı. Pırıl pırıl bir toilet. Vay be. Mis mis. Çok güzel temizledim. Yerleri de sildim. Pırıl pırıl oldu. Biraz burnum yandı. O kadar çok çamaşır suyu dökmüşüm ki. Ama ne yapayım abi, mikropları gitsin iyice. Zaten bayağı bir saldım ben kendimi şu sıralar. Özellikle İstanbul'dan döndükten sonra yani o kadar yorgun ve bitkin hissettim ki kendimi. Hiçbir şeye elim değmedi. O yüzden bu hale geldi. Şimdi burayı temizleyeyim. Birkaç gün sonra da banyonun içini temizleyeceğim. Şimdi tuvaleti bitirdim. Hatta dibine biraz daha çamaşır suyu dökeyim. Şu bitsin de diğerini açacağım. Şöyle dökeceğim. Dibini de bu arada bembeyaz yaptım ama <laughs> o kadar çok çamaşır suyundan sonra gitmedi o köpükler. Ama dibi bembeyaz oldu. Sapsarıydı, iğrençti. Şimdi kapatalım bunu ve lavaboya geçelim. Lavabo da bu şekilde. Hemen şu üstündekileri alalım. Lavaboyu da temizleyeceğim. Ondan sonra size son halini göstereceğim. Bu arada bu tuvalete olduğum sünger değil. Onu çöpe attım. Şu an çöpte. Bu bezleri ben BİM'den alıyorum ve hepsini aynı renk alıyorum. Hepsi gri ama bu araya karışmış bir tane lacivert. Yani aynı sünger kesinlikle değil. Aynı süngerle silmem zaten. Lavaboyu yüzey temizleyiciyle falan aldırdığım için o kadar batmadı. Ama tabii şuraya bir kireç çözücü, hatta o en son aldığım sihirli sıvıdan bir pıslatayım. Hadi bakalım şimdi lavaboyu da temizleyeyim, ondan sonra işlere devam. Ayna gibi olmamış mı? Baksanıza. Ellerime sağlık. Güzel temizlemişim, güzel.
Bir de tuvalet. Pırıl pırıl. İyi ki temizledim, üşenmedim ve temizledim. Lavaboyu da göstereyim. Bakın demin kireç içindeydi. Şimdi kireçsiz ve parlak. Harika oldu, harik. Siyah işte, siyah. Belli olmuyor normalde de. Siyah işte. Toz, hemen toz oluyor. Daha yeni sildim halbuki. Ay çok güzel, çok güzel, çok güzel görünüyor. Ellerime sağlık. Hadi durma, kutla bu lavaboyu ve tuvaleti sen temizledin. Havluyu da değiştirdim. Çöpü de boşalttım. Yerleri bile sildim. Silipiyle sildim ama olsun, sildim yani sonuçta. Toz içindeymiş yerler. Güzelce dolabın altını da sildim. Bayağı bir kötü olmuş. Ama artık pırıl pırıl. Şimdi ben çıkıyorum. Artık ışığı söndüreyim. Burayı da söndüreyim. Aşkıma bir bakayım. Aşk fındığı, oy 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 yerim o ayıcığı, oy kuzu. Aşkım benim, oyun oynuyor, ne yapsın? Bir hafta rapor aldık ona. Keyfine baksın. Doktoru çünkü dedi fazla dedi yürümesin. Ayağını dedi bol bol dinlendirsin. Bir hafta sonra gelin alçıyı açalım dedi. Ve biz bir bilgisayar masası aldık. Yani koltuğun altına giren hani bu C sehpalar var ya, ona benziyor. Tekerlekli bir şey. Ama eşim önce berbere sonra da spor salonuna gideceği için kuramadı. Şimdi o gelene kadar ben bir yemek yapayım. Perdeleri kapatayım. Hava kararmak üzere. Işığı açayım. Saat bakın kaç oldu. 5'i 4 geçiyor şu an. Ama olsun erken çünkü ben karnabahar yapmaktan vazgeçtim. Rüzgar'ım bana bu arada bir oyun kolu hediye etti. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Aşkım. Ben şimdi mutfağıma gidiyorum. Ve yemek hazırlıklarına başlıyorum. Dediğim gibi karnabahar yapmaktan vazgeçtim. Onun yerine bezelyeyi yapacağım. Daha çabuk olur. Kıymayı da dün bölmeyi unutmuşum. Yani buzluğa atmamışım. O yüzden hemen oradan biraz kıyma alacağım. Bezelye, bir tane de patates, bir tane de havuç, mis gibi bir yemek yapacağım. Ama önce üstümü değiştirmem gerekiyor. Hemen geliyorum. Üstümü değiştirdim ve geldim. Havuç ve soğan doğradım küçük küçük.
Tencereye de zeytinyağı döktüm. Hafif kızsın, hemen soğan ve havucu ekleyeceğim. Ondan sonra da kıyma. Ay, ocak çok kötü görünüyor. Oo, bayağı bir batmış. Temizle beni diye haykırıyor ocak. Tencerenin dibi <laughs> görünmüyor. Şimdi bunlar böyle biraz kızsın, ezilsin, büzülsün. Ben hemen kıyma çıkaracağım. Hatta o kıymayı ayırayım. Birkaç yemeklik olsunlar. Kıymayı da hemen ekledim. O suyunu saldı bile. Üçü birlikte pişsin ve birbirlerinin kokularını bastırsınlar. 1 kilo kıymayı 4 parçaya böldüm. Biri şu an pişiyor. Bunlar da buzluğa gidecek. Ve ben hemen şu bir adet patatesi soyayım. Ne oldu? Oy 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 paşam benim. Oy, küçücük. Bu anne kuş değil mi ya? Ha, bu anne kuş değil mi ya bu? Annesinin güzel evladı bu. Hı. Kuş musun sen? Ne ötüyorsun cik cik? Ay, suratını yedim. Bal küpüm. Yemeği hazırladım.
Siz gerçek bir aile kurumu kurduğunuza ve yaşattığınıza emin misiniz?
Oh. <laughs> Hemen suyunu ekliyorum. Çok güzel ve leziz görünüyor. Bakar mısınız arkadaşlar şunun güzelliğine? Oy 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 oy, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ellerime sağlık, ellerime sağlık. Sadece bezelyesi hazır. Havuç ve patatesi ben doğradım. Fazla yine <laughs> karıştırmayayım. Ay, çok güzel görünüyor valla. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Hafif fokurdasın, tuzunu ve baharatlarını ekleyeceğim. Ve pişecek zaten. Yani bitti sayılır, sadece pişecek.
B, B, B. C. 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 C.
Sil, sil, sil. Ne yapıyorsun? Sil, sil, sil.
Ya.
Anladım ya.
Ne anladın?
Genelde ikisi neden olduğunu, dolu olduğunu anladım.
Neler oluyormuş?
Ben video yükleyemiyorum. O işte kapasiteyi doldurmuş.
Rıdvan gelmeyecek bugün, belli oldu.
Evet, gelmiş.
Gelmeyebilirim yazmış, işi çıkmış.
Sevgilisiyle buluşacaksa çocuğu şey yapma.
Yok yok.
Geleceğim enişte dedi.
O Rıdvan'ı bile yendi.
Diyor oynuyor. İyi yaptı yani. Yok bütün oyunların profuyum. Yok ben şöyleyim.
Ne kainatın en iyisiymiş.
Yok böyleyim. Ya bırak Allah sözünü Rıdvan.
<laughs>
Kapat şunu, kapat.
Neyse. Ama Resident Evil'da iyi oynuyor. Ezberlemiş oyunu.
O oyun, evet. O oyun güzel.
Oyunu ezberlemiş.
O kaçıncı bitirişimiz bizim oyun ya.
Elleri bağırıyor zaten antrenmandan çıktıkları ya.
Şimdi bir de pilav hazırlayacağım. Yemeği küçük ocağa alayım. Fasulyeyi tezgaha alayım. Hemen pilavı yapayım. En son fasulyeyi ısıtacağım. Yemeğim olmuş arkadaşlar bu arada. Ah, çok güzel görünüyor. Onun altını söndürdüm. Zeytinyağı ve tereyağı attım tencereye. Tel şehriyeler zaten tenceredeydi. Hazırladım onları önceden. Burada da eşimin tavukları var ama sehpaya daldı biraz. Kıtır kıtır olmuşlar diyelim. <laughs> İyi ki yanmadılar. <laughs> Yemeklerimiz hazır. Burada enfes bir kıymalı bezelye. Burada etli kuru fasulye vardı. Onu ben bir kaşıkla karıştırayım. Tabii pek eti butu kalmamış ama <laughs> biz etlerini sömürdüğümüz için da ısınsın. Onu da yeriz. Pilav da pişti şimdi demlenmede. Demlenmede, evet. Şu an demleniyor. Tavuklarımız da burada çıtır çıtır ve çok güzel <laughs> kokuyorlar. Şu an bir tane elime alıp yememek için kendimi zor tutuyorum. En güzeli de şu. Şu çok güzel <laughs> görünüyor. Akşam yemeklerimiz Allah bereket versin diyoruz. Allah olmayanlara da versin inşallah. Evet, bilgisayar sehpamızı eşim şu şekilde kurdu.
Dakika.
Dur bakayım aşkım. Hard diske de yer olmuş. Zigon sehpaları sığmıyordu. Bu şekilde çok çok daha iyi olmuş.
Video yükleyeyim, hemen geliyor.
Tamam. Çek biraz daha kendine doğru. Rahat et aşkım. Dikkatli bir şekilde. Evet. Aşkım benim. Küçük aşkım.